Edirne'de çevre kirliliği ve trafik güvenliğini tehdit eden bir ihlal kamera kayıtlarıyla tespit edildi. Edirne Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan izleme çalışmaları sırasında Karaağaç Mahallesi yüksek hızlı tren köprüsü yakınlarında yol kenarında hafriyat döküldüğü belirlendi. İhlalin tespit edilmesinin ardından hafriyatı döken araç sürücüsü ekipler tarafından olay yerinde yakalandı. Yapılan incelemede sürücüye Karayolları Trafik Kanunu kapsamında 5 ayrı maddeden toplam 13.592 Türk Lirası idari para cezası kesildi. Ayrıca Kabahatler Kanunu uyarınca Edirne Belediyesi ekiplerince 50.000 Türk Lirası idari para cezası uygulandı. Yetkililer çevreyi kirleten ve trafik güvenliğini tehlikeye atan hiçbir ihlale müsamaha gösterilmeyeceğini vurguladı. Denetimlerin kararlılıkla süreceği belirtilirken benzer durumların 112 Acil Çağrı Merkezi üzerinden ihbar edilebileceği hatırlatıldı.